Nasıl bir operasyon yapıyorsunuz Hasan Bey?
Vücudun sağ bölgesi ile sol bölgesi arasında her zaman fark vardır. Herhangi bir organ ya da doku büyüyor ise bu asimetride bizim daha çok dikkatimizi çeker. Örneğin burada iki göğüs var ama bir göğüs biraz daha hacimli. Dolayısıyla nipple dediğimiz meme ucu da biraz daha aşağıda. Yani bunu onu göstermek için böyle hazırladık bunu. Yani bu şu nipple, meme ucu şuna göre bir santim daha aşağıda, bunun çapı da buna göre biraz daha geniş gibi. Şimdi bu bir büyük meme. Büyük meme aynı zamanda sarkık meme demektir. Çünkü bu kadar büyük meme yer çekimine katlanamaz. İster istemez aşağıya doğru iner. Aşağıya doğru indiğinde ciltte çatlaklar başlar. Ağrı başlar. Çünkü burada bağlar var normalde. Bu memeyi böyle dik tutan bir anatomik yapı olması lazım, değil mi? Yani şöyle bir meme düşünün, dik meme. Altında destek yok. Hani evlerin balkonlarına alttan şöyle çapraz bir şey yaparlar onu tutsun diye. Ama memede yok öyle bir şey. Şöyle bir şey var. Nasıl duruyor? İçeriden bağlar var. O bağlar tutuyor. Bir takım dikleştirme operasyonlarında da yaptığımız e, ameliyatların özü işte o bağları ip, ip ve benzeri şeylerle gerçekleştirmeye dayanır. Bozulmuş, kopmuş bağları yeniden yaparız. Şimdi bu büyük memeyi küçültürken ister istemez de dikleştirmemiz lazım, değil mi? Çünkü tek problem e, büyük ağırlığı değil, aynı zamanda anatominin bozulmuş olması. Eğer bu bağlar sağlam olsaydı kaburga kemikleri yükü taşıyacaktı burada. Ama artık deri taşıyor. Deri taşıdığı için büyük memelerde çatlaklar oluşuyor. Lastik gibi düşünün, artık uzuyor uzuyor ve kopuyor. Şimdi normalde anatomik olarak ve estetik olarak bir oran vardır. İşte altın oran diyoruz. Her şeyde var. Yani koltuk dizaynından ev dizaynına ve bizim vücudumuza. Şimdi burada normal oran şu boynun şu kısmından, şurasından e, meme ucuna kadar olan mesafenin, şuradan şuraya kadar olan mesafenin on sekiz yirmi iki santim arasında olmasıdır.
Nereden bir daha gösterir misiniz?
Şurada, şurada, yani şurada iman tahtası denilen kemiğin en üst ucundan meme ucuna kadar olan kısım yaklaşık olarak on sekiz yirmi iki santim, on sekiz.
Şuradaki kemikten, şuramızdaki kemikten.
Boy postla bu değişmiyor mu?
İşte değişiyor o yüzden.
dört santim değişiyor.
Evet, o yüzden on sekiz ile yirmi iki santim arası. Eğer biraz daha küçükse, yani boyu kısa ise o zaman biz bunu yeni meme ucunun yerini on sekiz santim civarı düşünüyoruz. Ama bir doksan ise o zaman yirmi iki santim civarı oluyor. Burada en önemli amaç ne? Memeyi küçültürken neyi göz önüne alıyoruz? Bir, sıkıntılarından kurtarmak. İki, meme ucunun hissini, özel dişi hissini, kadın hissini korumak.
Üç, e, süt kanallarını korumak. Dört, bunun kanlanmasını korumak. Yani ölmesin. Değil mi? Bunu bir meme ucunu bir damar besliyor.
Yani onun arkadan gelen bir damarı var, o damarı korumak.
Tabii en önemlisi o. Önceki tekniklerde, yıllar önceki tekniklerde şu meme ucu kapak gibi kesilirdi, dışarıda tutulurdu. O zaman tabii teknik çok daha kolay. Çünkü bunu korumuyorsun. Bunu kesiyorsun deri gibi.
O zaman oradaki bütün damarları, her şeyi kesmiş oluyorsun.
Süt, damar, sinir, süt kanalları hepsi gidiyor. Sonra memeyi şekillendiriyorsunuz. Üzerine de kapak gibi getirip onu dikiyorsunuz. Tamamen görüntüsel. Hiçbir fonksiyonu yok. Ama e, bizim normal doğamıza uygun değil. Şimdiki operasyonlar daha zor olmakla birlikte hekim için, e, hasta için çok daha sağlıklı. Ne yapıyoruz? Diyelim ki şuradan şöyle bir damarı, biz diyoruz ki bu damarı biz buna ayırıyoruz. Bu damarın çevresinde e, bu meme ucunu hem, hem süt kanallarını hem sinirini hem de damarını hepsini koruyacağız. Diyelim ki şurası on sekiz santim oldu. Biz bu meme tabii tekrar şekillendirdiğimizde boyadığımız için biraz daha pembe olacak. O da morluklara denk gelsin. <laughs> Diyelim şurası yeni meme ucumuz oldu. Şimdi bu yarım ay gibi, yani daha doğrusu at nalı gibi, ama şu iki ucunu birbirine getirdiğimizde şöyle duruyor ya. Şimdi bunu yaptığımızda bu birden yuvarlak olacak. Yani normal şeklini alacak. Ama şimdi açık olduğu için at nalı gibi çizdik. Sonra şuradan başlıyoruz. Şu bölgeyi, deriyi, hani etin üstündeki zarı nasıl soyarsınız? Bu bölgedeki deriyi de şeyle, şunu alayım isterseniz, şöyle kaldırıyoruz. Burası artık yara.
Hmm.
Yani deri yok artık.
Açık et oluyor yani.
Açık et görünüyor yani.
Açık et. Şu kırmızı alan içerisi açık et. Dolayısıyla bu et, et içerisinden bunun damarı geliyor, siniri geliyor ve biz şimdi şekillendireceğiz. Ne yapıyoruz? Şimdi şurasını, şu meme ucunu koruyoruz tabii, şu şöyle.
Sizin eser gitti ha bu arada.
Evet, içiniz gidiyor mu şimdi?
Evet.
<laughs> Daha güzel olacak.
Güzellik uğruna ve sağlık uğruna her şeyi yapıyoruz.
Bu
Evet. Şimdi bunu yanlardan kestik. Dolayısıyla meme ucunu koruyacak damar kalmadı değil mi? Bir tek var. Buradan damar gelemez, buradan gelemez, buradan gelemez. Bir tek üstten gelebilir. Bu önemli işte. Buna çok bağlıyız. Bu damarı da kesersek bu meme ucu ölür. Yaşayamaz, ölür. Operasyonların hekim içi açısından en zor kısmı budur. Şimdi biz bunu damarıyla birlikte şöyle kaldırıyoruz.
Oo.
Evet.
İçinde damarlar da var.
Tabii.
Göğüs ucunu da alıyorsunuz.
Şimdi hep heykeltıraşlığa benzetilir ya cerrahi. Şimdi örneğin e, arada şöyle bir fark var. Şimdi diyelim ben bunu yanlışlıkla kestim şuradan.
Ne olacak?
Hemen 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 koyarız ama operasyonda onun şeyi yok, karşılığı yok.
Koyarız tekrar üstüne.
Burasını kestik. Hemen mikro cerrahi devreye giriyor. Hemen şeyler, mikroskoplar açığa çıkıyor. O kılcal damarları birbirine
Damarlar birbirine dikiliyor.
Milim milim.
dikmeye başlıyoruz. Oluyor iki saatlik operasyon altı saat. O yüzden hani aradaki fark, e, ikisi de sanat çünkü. Aradaki fark birinin yedek parçası yok, e, birinin biraz var. Bunu biz kaldırdık. Bunu, damarlar,
Damarlar ne oldu? Göğüs ucundaki?
Damar duruyor yukarıda.
damarlar şurada bu e, <clears throat> incecik doku içerisinde damar ve sinir korunuyor.
Hı hı.
Buradaki süt kanalları da korunuyor.
Hı hı.
Yani üst bölgeden gelen süt kanalları da korunuyor. Şimdi burada çok koruyacağımız bir şey kalmadı altta. Burada istediğimiz kadar küçültebiliriz.
Orada ne var?
Burada meme dokusu var. Meme dokusu tek yapı bir şey. Yani e, nasıl söyleyeyim? Hem bulgur taneleri düşünün hem mercimek taneleri. Karıştırın. Bu meme dokusu. Yani tabağın neresinden alırsanız benzer oranlarda bulgur ve mercimekle karşılaşırsınız. Bu da öyle. Burada da yağ dokusu ve meme dokusu var. Burada da yağ dokusu, meme dokusu var. Her yer aynı.
Şimdi siz bu kısmı kaldırdınız.
Evet, bunu korudum.
Şimdi burasını küçülteceğiz, öyle mi? Şu kısım artık bizim işimize, şu kısım yaramayacak.
Küçülteceğiz. Evet.
Burayı küçültüyoruz.
Evet.
Buradaki dokuları da korumuş olduk bunu kaldırarak.
Evet.
Peki.
Evet. Şimdi bundan e, şimdi bunun aslında hepsini alabilirim. Çünkü burada koruyacağım bir şey kalmadı. Ama bunun hepsini alırsa da bu sefer meme şekli veremem. Bir tane böyle yaprak gibi bir şey olmayacağı için kubbemsi e,
Şöyle yapalım ki tam elinizi görelim. Kapatmayalım diye.
şimdi şöyle yapalım.
Evet.
Örneğin şöyle şuradan bir üçgen çıkaralım. Ki altta tekrar meme dokusunu da oluşturacağız. Şuradan da bir üçgen çıkarıyoruz. Heykel mahvoldu.
Memenin üstü aynen kaldı.
<laughs> Alttan da şöyle yarım ay gibi aldık.
Göğsün büyük bir kısmını
Çıkardık. Ama bu bizim kalan memenin fonksiyonunu hiçbir şekilde etkileyecek bir parça değil. Çünkü bu tamamen ayrı.
ne kadar sürüyor bu arada ameliyatı?
Operasyon, yani en büyük memelerde bile yaklaşık iki saatte bitecek bir operasyon. Ağrılı bir operasyon da değildir. Aslında operasyondan sonra tabii çıkınca şey hisseder, e, kuş gibi hisseder.
Öyle mi?
Çünkü burada o, tabii burada
Rahatlamış, hafiflemiş tabii.
Ağırlıklar yıllardır.
boynuna böyle ağırlık tak, takılmış. Şimdi hani filmlerde olur ya, ayak bileklerine kurşun şeyler takıp koşarlar kumda. Sonra o çıkınca zıplayacak gibi olur. Meme operasyonundan sonra da çok keyiflidir. Örneğin merdiven çıkmak onun için iyi bir şeydir. Hoşuna gider. Çünkü hiç merdiven çıkamıyor operasyon öncesinde. Şimdi burasını aldık.
Evet. Şimdi memeyi küçülttük. Şimdi sağlıksal kısmı bitti. Bunu da koruduk. Ama şimdi şeklini vermek lazım. Şimdi bu meme ucu çok aşağıdaydı ama bizim meme ucu planımız burası.
Hı hı.
Değil mi? Yani şuralarda olan meme ucunu normal olması gereken seviyeye getireceğiz. Bunu kan damarını çok bozmadan katlayarak şuraya olması gereken yere alıyoruz.
Hmm. Buranın derisini de almıştık hatırlarsanız.
Tabi burası deri değil çünkü. Derisini almıştık. Burası
Artık bir el atın şuna.
<laughs> Aşağı yukarı anladık.
şöyle.
Evet.
Bir de şunu da göstereyim.
Peki altını ne yapıyoruz?
Evet, altını ne yap?
Ve dikiş izi nerede görünüyor?
Evet.
O da önemli.
Şimdi, şimdi bu meme ucunu kesmiştik yuvarlak. Demek ki burada bir yuvarlak ucumuz kalacak değil mi? Şey, kesimiz kalacak. Ya burası da boş kaldı. Şu kenarla şu kenarı da birbirine getireceğiz orta hatta doğru ve ortada da aşağıya doğru dik bir çizgimiz olacak. Böylelikle meme operasyonu bitmiş olacak. Evet.
Evet, heykeltıraşımızdan rica edelim. Kalanını o tamamlayacak.
Şimdi bu meme küçültme operasyonlarından sadece bir tekniklerinden bir tanesi. Planlamada başka türlü de yapabilirdik. Yandan gelen, orta hattan gelen bir damarı koruyabilirdik ya da aşağıdan gelen bir e, damarı korurduk. O zaman kapak gibi açtığımız meme ucunu aşağıya doğru açmış olacaktık.
Şimdi yine ayrıntılar. Peki siz bunu yaptınız. Şimdi görüyorum heykeltıraşımız da o kadar dik oldu ki hep böyle mi kalacak? Hiçbir deformasyon olmayacak mı?
Şimdi e, memeyi küçülttük, bir kere şeyi azalttık. Üstündeki yükü azalttık. Artık sarkması çok az olacak. Eğer meme dokusu, hani o peynir kalıbı gibi olan e, dokusu fazla ise, yağ oranından daha fazla ise meme öyle kalır. Çok az değişir ama
Peki böyle çevirirsek görelim onu.
Peki şöyle yapalım. Şöyle çevirelim. Hakikaten aradaki farka bir bakın lütfen.
Ne kadar farklı oldu. Ve ne kadar rahatlamıştı tabii şimdi gerçekten insanımız.
Yani yarı, meme dokusunun neredeyse yarısı gitti ve buna karşılık son derece e, ucu dik ve toplanmış, güzel görüntülü, hakikaten estetik görüntülü bir meme ortaya çıktı.
gitti. Güzel bir meme oldu.
Daha da önemlisi süt verebilir mi?
Verebilir. Tabii ki verebilir.
Hissedebilir mi?
His, his e, yani meme ucunun hissi e, eski his yapısına ulaşır. Süt kanalları, kalan memenin süt kanalları korunur. İz olarak da şöyle meme, tabii.
Çizelim mi onu? Şu meme başını bir daha çizerseniz ve izi de
Kaleminiz şurada.
Şimdi
çizin lütfen. Şu meme başı.
şu meme ucuydu. Dolayısıyla bizim dikişimiz de burada zaten değil mi? Taşıdık, yukarıya taşıdık. Yani şu seviyeden buraya taşıdık.
Hı hı.
Hani şöyle bir şey yapmıştım ya. İşte buraya geldi. E burası hani iki tane düz bir alan vardı. Onlar da birbirine dikeceğim demiştim. O birbirine dik dikilen yerde burası oldu.
Ama bunlar estetik dikiş ve hiç aşağı yukarı yani çok sedefsi incecik bir hat gibi olan değil mi?
İncecik bir şey ama e, yara iyileşmesi çok hani hastaya da hekime de yüzde yüzü bağlı olan bir şey değil.
Evet.
İyileşme kapasitesiyle de ilişkili. Bazen belirgin kalabiliyor iz ama örneğin altı yedi ay bekledikten sonra o izler de çok minik, uyumasına gerek kalmadan lokal müdahaleyle düzeltilebilir. Yani çok izli operasyonlar değil bunlar.
Burada bir detay daha söylemek istiyorum. Hani meme şekli çok güzel oldu ama e, eğer yağ dokusu oranı meme dokusu oranına göre daha fazla ise doğal olarak dikişler bu yağ dokusunu çok tutmayacaktır.
Hı hı.
Çünkü çok yumuşak bir doku. Bu hızla aşağıya doğru inecektir. Daha damlamsı görünecektir. O zaman hani teorisi ters gelmesine rağmen meme küçültme operasyonlarında bazen küçük bir silikon da koyuyoruz protez. Neden?
Hmm. Onu da gösterelim silikonumuzu.
Diyelim ki işte bu bir silikon. Bu anatomik şekilli bir silikon.
Silikon.
Örneğin yan tuttuğumuzda e, damla gibi olduğu belli olur.
Yani şurası vücudun yüzeyi olsa şöyle takıyorsunuz ve bir dakika, şöyle sizde de siyah var, tam Heh.
Evet. Şurası.
Şu göğsün altı gibi düşünün şurasını.
Evet.
Yani normal bir göğsün nasıl durduğunu düşünün.
Evet.
Aynı şekilde duruyor. Patlama olasılığı var mı diye soruyorlar.
Patlama. Şimdi bu e, protezin tamamen kalitesiyle ilişkili bir şey. Eğer e, belirli onaylardan ve testlerden geçmiş ise patlaması söz konusu değil. Çünkü kırk ton basınca maruz kalarak o onayı, örneğin F D A onayı, kırk ton basınca maruz kalarak alınıyor.
kırk ton.
E, pat, Memory gel denilen hafızalı silikon var.
Ne var içinde?
Sıvı silikon değil. Yasak zaten sıvı silikon.
Hafızalı silikon ne demek?
Neden? Şunu şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bunun bir kılıfı var. Kılıfı da silikon, içi de silikon. İçindeki de jel gibi bir silikon. Şimdi ben bunu kestim diyelim. Bu kılıfını açtım. Böyle e, jelibon kıvamında, jöle kıvamında bir materyal kaldı elimde. Ama şekli aynı.
Yine böyle.
Değişmiyor.
Değişmiyor yani, hafızası oradan geliyor.
Hafızası orada. Dolayısıyla bu delindi, patladı, bir şey oldu. Allah korusun trafik kazası bir şey oldu. Cam battı, bıçaklandınız. Allah korusun.
Korusun.
Allah, hayır, onun dışında çünkü patlamaz.